Ne yapacaksınız? Siyaset yapacaksınız. Volkan Yılmaz'a muhalefet edeceksiniz. Hiç ahlak yok mu sizde? Hiç vicdan yok mu sizde? Vicdansızsınız, ahlaksızsınız. Vicdansızsınız, ahlaksızsınız. Yerin dibine bassın sizin muhalefetiniz.
Şimdi öncelikle şuradan başlamam gerekiyor. Başkan Bey az önce kaçak yapıyla ilgili şikayetlerini ifade ederken muhalefet kısmına ahlaksız diye bir kelime kullandı. Bu, bu Başkan Bey burada. Bu bizim Cumhuriyet Halk Partisi, daha doğrusu Millet İttifakı grubu olarak kabul edebileceğimiz bir hakaret tarzı değil. Muhalefet dediğiniz, yani söylediğiniz Sayın Başkanım,
Muhalefet partisi demiyorum, muhalefet diyorum.
bun, bunlara karşı dimdik ayakta dururken siz ahlaksız, ahlaksızlık, vicdansızlık edeceksiniz, öyle mi? Yerin dibine batsın sizin muhalefetiniz.
Şimdi muhalefet burada burada ben araya girebilir miyim?
Burada biz, burada biziz muhalefet.
Hayır, ben söylüyorum size, size söylemediğimi. Niye anlamıyorsunuz?
Yani buradaki
Üstünüze mi alınmak istiyorsunuz? Söylemedim diyorum size.
Yıkımlara muhalefet noktasında açıkçası ben de öyle anladım.
Ya niye yanlış anlıyorsunuz? Niye anlamıyorsunuz?
buradaki hiçbir arkadaşım üstüne alınmayacak kadar ahlak sahibidir.
Yıkımlara muhalefet.
Siz muhalefet, siz muhalefet derseniz burada muhalefet biziz. Tabii ki biz muhalefet olarak üstümüze alınacağız. Sayın Başkan, demagoji yapmıyorum. Siz şov yapıyorsunuz. Siz siz burada, siz burada, evet siz burada, ben bu kaçak yapı konusuna hiç girmemiştim. İlk beş tane, beş tane yıkımı yapacaksınız. Orada üç yüz metrekare kapalı alan yapan fabrikaya göz yumacaksınız. Burada şehrin göbeğinde A V M yapan vatandaşa göz yumacaksınız. Gözünüzün önünde adam villaları dikecek, tık demeyeceksiniz. Sonra burada ben kaçakları yıkıyorum diye şov yapacaksınız. Bu şovlara bizim karnımız tok değerli arkadaşlar. Eğer yapacaksanız bu şovu herkese adaletli davranacaksınız. Herkese aynı yaklaşım içerisinde bulunacaksınız. Hepsini yıkacaksınız. Kalın sağlıcakla.